Bu işe başladığımız ilk günden itibaren desteklerini bizden hiç esirgemeyen, zamanını esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımıza ve belediye meclis üyelerimize, başkan yardımcılarımıza tekrar sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Geçtiğimiz sene içinde yine hep beraber temelini atmış olduğumuz bu modern sitemizi sekiz aylık kısa bir zaman içinde görmüş olduğunuz bu duruma getirdik. Allah'ın izniyle önümüzdeki sekizinci ayda tüm üyelerimize anahtarlarını yine birlikte teslim etmek hedefindeyiz.
Şimdiye kadar öyle sanıyorum ki Çorum'da yapılmış en yüksek bayrak direği sitemize ait olacak. Bunun da bu vesileyle göndere ilk bayrak çekilişini birlikte yapmış olduk. İçinde bulunduğumuz traktörcüler sitemizi yaklaşık üç buçuk dört yıldır biz belediye olarak ve kooperatif yönetimindeki arkadaşlarımız da kooperatif üyeleri adına takip ediyorlar. Uzun ve yorucu bir sürecin neticesinde imar çalışmaları tamamlandı, ihale işlemleri gerçekleştirildi ve bir yıl kadar önce de yapımına başlandı. Bir yıl gibi kısa bir sürenin sonunda hemen hemen bitme noktasına geldi. İnşallah birkaç ay sonra da yine hep beraber burada anahtarlarınızı teslim etmek üzere toplanacağız. Beraber aynı huzuru, aynı keyfi o günde yaşayacağız.
Tabii iş bittikten sonra çatılar atılıp anahtarlar verilme aşamasına gelince ya da eskilerin ifadesiyle yitik bulununca emek zayi olmuyor. Değerli arkadaşlar, bu tür çalışmaları biz belediye olarak özellikle destekliyoruz. Çünkü biz bu tür mekanlarda iki güzelliği birden yakalıyoruz. Bunlardan birisi belki şu anda sadece bir odanın içerisinde on metre, yirmi metre, otuz metrekarelik bir dükkanda ticari faaliyetini devam ettirirken bir kardeşimiz burada içerisinde özel görüşme odasıyla, çalışma ofisiyle, tuvaletiyle, mutfağıyla ve önündeki açık alanıyla daha konforlu bir mekana kavuşmuş olacak. Esnafımız için, insanımız için önemsediğimiz yanı burası. Öbür yandan da şehir için farklı bir anlayış ortaya çıkarmak durumundayız. O da artık yirmi birinci yüzyılda kaldırımların üzerinde, yol kenarlarında, caddelerde sıra sıra traktörlerin, sıra sıra otomobillerin olmadığı bir Çorum'u inşa etmek çabasıdır. Elbette sadece buradan ibaret değil. Otogalericileriyle güzel bir çalışmayı yaptık. Allah'a şükürler olsun ki bitirdik. Şimdi çarşıdaki sekiz on tane galerimiz problem olarak kaldı. Onları da inşallah oraya göndereceğiz. Öbür taraftan küçük sanayi sitesiyle ilgili yaptığımız çalışmaları biliyorsunuz. Yani iki sanayinin birleştirilmesi bile bu şehirde yirmi yıldır çözülemeyen bir problem haline geldi. Aşağı sanayi kanayan bir yara, yukarı sanayiye onca yatırım yapılmış, insanların umutları, hayalleri oraya taşınmış, sonra oradan tekrar insanların aşağıya gelmesine de ne yazık ki bizler zemin hazırlamışız. Şimdi bunlara müsaade etmiyoruz. yüz altmış iki dükkanı malumunuz, hep konuşuyoruz, bitirdik. İnşallah dört yüz dükkanlık arsanın satışını da ayın sekizinde yine kooperatif yönetimi günü karıştırmazsa yapacağız. Nurullah bak, bu kadar şahit var. Bir hafta önce satış gününü kaçırdılar. Bu sefer kaçırmayacaklar inşallah. Oraya dört yüz dükkan daha yapılacak ve aşağı sanayiyi de oraya taşıyacağız. Sonrasında da aşağı sanayiyi az önce tarif ettiğim Çorum fotoğrafına uygun bir şekilde yeniden inşa edeceğiz. Sevgili dostlar, şöyle baktığınızda inşallah beş yıl sonra, on yıl sonra burada yeni bir Çorum olacak.
Bu Çorum bütün altyapı problemleri önceden çözülmüş, imarıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla, her şeyiyle önümüzdeki yüzyılın artık ilk fotoğraflarını burada inşallah oluşturmuş olacağız. Ve böylece biz de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına gelirken, iki bin yirmi üçe gelirken bu devrin insanları olarak, bu devrin sanayicisi, işçisi, esnafı, yöneticisi, amiri, memuru üzerimize düşeni yaparak Cumhuriyetimizi inşallah birinci asrına kavuşturmuş olacağız. Ben bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Sizleri de tekrar sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Nerede oturacaksın? Gel başkanım gel.
Başkanım açılış bitmiş oldu değil mi?
Yani burası mı?
Ya burası iki mi oldu?
Yani artık abi. Bir daha geliriz inşallah.
Şurada lavabo, banyosu.
Şimdi kendisi burada bir yerde oturacak. Aşağıda elemanlar olacak. Diğer tarafta da biraz şimdi katip matip mi? Yatmış.
Tabii.
Ya orada istirahat edersin zaten.
Şu odama benziyor başkanım.